Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Melon oynuyoruz. Size Melon'da şimdi nasıl karakter yapılır onu göstersem. İlk önce bir açılsın melon arkadaşlar. Açılıyor gördüğünüz gibi. Orada melon'a yeni güncelleme, böyle güncelleme gelmezse size karakter yapamıyorsunuz. Karakter nasıl yapılır hemen göstereceğim. İlk önce bu şeye çıkıyorsunuz. Tamam mı? Sonra da buradan böyle böyle ilerliyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Sonra da buradan bunlardan aşağı iniyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakın böyle bir şey var ya. Bunu koyuyorsunuz. Hadi bakın şimdi. İçine bir tane melon koyuyorsunuz. Bak kalp yerlerin kalp yeri var ya, işte orada melon var. Az önce dediğimiz gibi böyle gittiğimiz gibi bu sefer de şey yapıyoruz. Sonra da gelip iğne yerine çıkıyoruz. Altı iniyoruz. Bakın buradakilerin hepsini koyuyoruz. Arkadaşlar bakın mor şey, mor var ya orada, bak su mor var ya. Su moru koyarsanız karakteriniz zombi olur. <coughs> Ama koymazsanız zombi olmaz. Yanlışlıkla iğne koydum. O moru koymazsanız mor atlayıp bunu geçerseniz karakteriniz zombi olmuyor. Ben karakterim zombi istemiyorum. Bunları koyduk mu arkadaşlar? Kahverengi sık sık oturmalı ama bu oturmuyor böyle. Sonra yine buraya geliyoruz. Yine aşağı iniyoruz. Bunu koyduğumuz yer var ya. Oradaki bakın şimdi. Su, bu, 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 bu iksirleri koyuyorum içine. Koyduktan sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Buradan bunu koyuyoruz. Bal kabağı. Sonra da karpuzu koyuyoruz. Yani şunu karpuz bu melon diyor. Bu bir de. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu.
Sonra da bu. Sonra da bakın kapattı. Bakın. Sonra da bakın buna bastınız mı? Sonra da bakın sonra basılı tutun. Sonra basılı tutunca bu, bakın arkadaşlar, sonra buraya basılı tutuyorsunuz ya. Gördünüz mü? Altta bir şey vardı. Altta olmayan bir tuş vardı şurada. Gördünüz mü? Yine gösteriyorum. Bakın gördünüz mü? Bakın var. O tuşa tıklayınca çalışıyor. Bakın böyle oluyor. Sonra da eğer rengi değişmezse karakter olmuyor. Bakın karakteriniz sakat kalmış olabilir. Kesin değişkarsınız. Bakın arkadaşlar. Bakın şuraya basarsanız silinmiyor. Buraya basmaz silinmez karakter. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri çalmayı unutmayın. Bir önceki videomda bildirimleri çalmayı öğretmiştim. Onu bakarak çalarsınız. Arkadaşlar abone olmayı hayatta unutmayın. Tuna bu videoyu, Tuna diye bir arkadaşım var, bir de Doruk diye bir arkadaşım var. Başka arkadaşlarım da bu videoyu izlerse eğer, Kerim var mesela. Çınar Baran var okulda. Kerim ve Çınar okulda da sevdiğim. Eğer onlar bu videoyu izlerse arkadaşlar, onlar o videoyu izlerse az önceki dediğim gibi duymamış olabilirsiniz. Yine söylüyorum. Bildirimleri çalmayı unutmayın. Benim sevdiğim arkadaşım Tuna Doruk, Kerim, Çınar. Bunlar görürse videoları lütfen abone olup like atmayı unutmasınlar. 100.000 abone lazım bize. Bildirimleri açmayı bir videomda gösterdim zaten. Onu demişimdir. İşte videoma devam etmemiz bitti arkadaşlar. Videomuz bitti. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.